Merhabalar, Hande Küçük ben, Crafthan_de Hobi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz üzere böyle çilek anahtarlıklar yapacağız. Çok keyifli, örmesi de çok kolay. Yani 5 dakika bile sürmeyecektir hızlı hızlı örüldüğü zaman. Bunları böyle elimde kalan ipleri değerlendirerekten örmeye çalıştım. <clears throat> Bunun için böyle bir aparata ihtiyacımız var. Ben bunu bir anahtarlığımdan çıkardım. Göstermek amaçlı şu an taktım. Sizler de bunları böyle hobi mağazalarında bulabilirsiniz. Çok az ip gideceği için elimizde kalan ipleri değerlendirebiliriz. Bunun için ben Yarnart Jeans'in iplerini kullandım ve Alize Cotton Gold'un iplerimden vardı. Onları kullandım. Evet, şu önce buradan başlanıyor. Böyle yeşil renkli ipimle sap kısmını oluşturmaya başlayalım. <clears throat> Tığım 2.75 milim. Bunun için şimdi şuradaki anahtarlığa geçirmek için şöyle bir zincir sap kısmı var. Bunu oluşturmak için de biraz şöyle bir miktar ip bırakıyorum. Evet. Önce kilit zincirimi çektim. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincir çektim. İlk baştaki çektiğim zincirin içerisinden geçirdim. Tığın başını doladım ve iki ilmeğin de arasından geçirdim. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum ve halkanın içerisine ikili trabzan yaptım. Bir zincir. Tığımın başını doladım. Halkamın içerisine ikili trabzanın önce ikisini aldım. Tığımda iki ilmek bıraktım. Tekrar tığımın başını doladım. Halkamın içerisine batıyorum. Tığın başını doladım. Önce ikisini. Tığımda 3 ilmek kaldı. Sonra üçünü birden Kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde tığımın başını doladım. Halkamın içerisine battım. Önce ikisini aldım. Tığımda iki ilmek bıraktım. Tekrar tığımın başını dolayıp halkamın içerisine batıp önce ikisini aldım. Tığımda 3 ilmek kaldı ve üçünü birden kapattım ve bir zincir çektim. Tekrar aynı şekilde yapıyorum. Bu şekilde 12 tane olacak. Yani 12 tane ikili grup yapacağız. Bir zincir, tığın başını doladım. Önce ikisini, tekrar tığın başını doladım. Halkanın içerisine battım ve tığımda 3 ilmek kaldı ve üçünü bir kapattım. Bir zincir çektim. Tığın başını doladım. Halkamın içerisine önce ikisini, 3 ilmeğim kaldı. Üçünü bir kapattım. Tekrar yapalım. Battım. 2 tane kaldı. Tığın başını doladım. Tekrar aynı noktaya. 3 tane, hepsini bir kapattım. Evet, kaç tane yapmışım sayalım. Şimdi şunların ikisi bir grup. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir zincir, 10, bir zincir, 11, bir zincir ve 12, bir zincir çektim. Başta çektiğim şunun tepesine battım. Kaydırma işlemimle kapatıp bir zincir çektim. Evet. Böylece baş kısmını oluşturmuş olduk. Şuradan ipimi kestim. Bunu çıkartıyorum. Şöyle şuralardan bataraktan kestiğim ipi saklayayım. Temiz bir görüntü olsun. Şöyle şuralardan geçireyim.
Evet. Baş kısmını oluşturduk. Şimdi kırmızı ipime geçiyorum. Evet, gövde kısmını yapmaya başlayalım. Çileğimizde buradan başlayacağız. Böyle bu şekilde daraltaraktan aşağıya ineceğiz. Daralması için de dolayısıyla motifimizi eksiltmeler yapacağız. Evet, yapalım. Burada çektiğim bir zincirlik herhangi bir boşluktan batıyorum ve ipimi sabitleyeceğim. Şöyle kilitleyeyim ilk önce. Evet. Şimdi 3 zincir, 2, 3. Tığın başını doladım. Aynı boşluğa ikili trabzan ve tığın başını doladım. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha. Bu şekilde başta çektiğim 3 zinciri de sayaraktan bir zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan yaptım. Tığın başını doladım. Hiç zincir çekmeden hemen yanındaki bir zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan. Tığımın başını doluyorum zincir çekmeden 1, 2, 3. Bu şekilde boşluklarımızı, bir zincirlik boşluklarımıza üçer tane ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. 2 ve 3. Tığın başını doluyorum. Bir zincirlik boşluğa geçiyorum. 1, 2, 3. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Sıramın sonuna kadar tığımızın başını doluyoruz ve her bir zincirlik boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, sıramın sonuna geldim. Başta çektiğim 3 zincirin tepe noktasına bataraktan kaydırma işlemimi yaptım. Şöyle <clears throat> şimdi benim şuradaki boşluklara, yani üçer grupluk 3 tane ikili trabzan bittikten sonraki şuradaki boşluklara tekrar 3 tane ikili trabzanlar yapmam lazım. Ama benim buradaki bağlantı noktamdan oraya geçebilmem için kaydırma tekniğini kullanaraktan oradaki boşluğa geliyorum. Evet, 3 zincir çekiyorum. Bu noktaya 3 tane ikili trabzanımı yaptım.
Şimdi bundan sonra artık eksiltmeye gelmem lazım. Çünkü modelim büyüdükçe daraltmam gerekiyor. O yüzden eksiltme yapmam lazım. 5 tane üçlü grup yapacağım. Bu ilk grubum. Bu ikinci. 2, 3. Bu üçüncü. 1, 2 ve 3. Evet, böyle üçlü trabzanlar bitimindeki oluşan boşluklara tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, şimdi eksiltme. Hem sağında hem solunda olmak üzere iki taraftan eksiltmeler yaparaktan bundan sonra artık daraltmaya geçerekten motifimizi büyüteceğiz. Eksiltmemizi nasıl yapıyoruz? Şuradaki boşluğu atlıyorum. Hemen bu boşluğa geçiyorum. Tığımın başını doladım. Buraya atlıyorum. Buraya, bu noktaya 3 tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Tığın başını doladım. Hemen yanına atlıyorum. 1, 2 ve 3. Evet, böylece katlanmış oluyor çileğim. 1, 2, 3. Evet. Şuradaki atlamayı geçtikten sonra, eksiltmeyi yaptıktan sonra şu noktada tekrar buraya da bu tarafa da 1, 2, 3. grubumu yaptım. 5 grup yapacağım. 1, 2, 3. Bu dördüncü grubum. Evet, beşinciyi de yapıyorum. 2, 3. Şimdi burayı atlayaraktan direkt bağlıyorum. Atlamış oluyorum. Ve bu noktaya bağlayaraktan diğer taraftaki eksiltmemi de yapmış oldum. Bu şekilde böyle büyüteceğim. Şimdi benim şuraya geçmem lazım. Tekrar kaydırma yöntemini yaparaktan Buraya, bu boşluğa geçmiş oldum. 3 zincir, tığın başını doladım. Artık bundan sonra eksiltmeleri sağında ve solunda yapacağım yerler çok belli olacak. Aynı üzerinden devam edeceğim çünkü. Bu noktada 5 tane üçlü trabzan yapmıştım. Bu sırada da 4 tane üçlü trabzan yapacağım. Zincir çekmiyorum. Hemen yandaki boşluğa 3 tane ikili trabzanlarımı yapıyorum. 2, bu sırada 4 tane yapacağım. 1, 2, 3 ve son üçlü grubumu da yapıyorum. 2, 3. Bakın burada eksiltmemi yapmıştım. Şimdi bu sırada da eksiltme aynı üzerinden devam ediyorum. Atlıyorum. Buradaki boşluğa yapmıyorum. Hemen diğer tarafa geçiyorum. 2, 3. 1, 2, 3. Yani eksiltmelere nerede aynı hizada daraldığı için çok belli oluyor nerelerde eksiltme yapacağım. Sağından ve solunda aynı hizada devam edeceğim. Atlayacağım yerler çok belli. Evet, bu noktada burayı yapmıyorum. Hemen başta çektiğim zincirin tepe noktasına bağlıyorum. Evet, buradaki boşluğa da geçmem için kaydırma yöntemiyle geldim ve 3 tane zincir çektim. Evet, devam edelim. Bu sırada da artık 3 tane üçlü grup yapacağım. Birinci grubum, ikinci ve üçüncü grubum. Hemen yanına üçüncüyü de yapmış oluyorum. 2 ve 3. Bakın çok belli yine bu kenarda nereye atladığımız. Yine aynı şekilde tığımın başını doluyorum. Buraya atlıyorum. Aynı hizadan devam ediyorum. Atlama yerlerimiz çok belli. Eksiltme yerlerimiz. Buraya da bu tarafa da 3 tane ikili trabzanlardan oluşan gruplarımı da tamamlıyorum. 1, 2 ve 3. 2, 3. Evet, bu noktada atlamıştık. Evet, bağlantıma geçiyorum. Şuraya bağlayacağım. Başta çektiğim 3 zincirin 3. tepe noktasına kaydırmayla boşluğa geldim. 3 zincir.
Evet, bu noktada artık iki tane üçlü grup yapıyorum. Bu sırada iki tane üçlü grubumu yaptım. Eksiltme bölümüm bu hizada. Tığın başını doluyorum. Burayı atlıyorum. Sırasıyla ilk üçlü grubumu yaptım. Buraya da ilk üçlü grubumu yapıyorum. İkinci üçlü grubumu. Evet, bu taraftan da eksiltme bölümüne geldim. Şu yeşil ipi şu aradan çıkartayım. Beni karıştırmasın. Evet, şu boşluktan çıkardım. Evet. Buradaki yan bölümündeki eksiltme hizasına geldim. Buraya bağlamam gerekiyor artık. Orayı da eksilttim. Şimdi kaydırmayla orta noktaya geldim. Evet, bu noktada artık son sıradayım. Bu sırada son sıradayım. Yani artık bir taneye düşürdüm. Burada bir tane ve döneceğim. Burada da bir tane yapacağım. Evet, 1, 2, 3. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan zincirimle beraber tabii ki. Burası eksiltme hizam olduğu için burayı atlıyorum. Bu noktaya 1, 2 ve 3. Evet, burası da eksiltme hizası olduğu için ne yapıyorum? Başta çektiğim 3 tane zincirin tepe noktasına bağlayarak kaydırma işlemi yaptım ve bir zincir çektim. Bu noktada ipimi kestim. Şöyle ipi içten sağlam olması açısından içine doğru alacağım.
Evet. Çileğimiz oluştu. Şimdi buradaki ipimizi, yeşil ipimizi şu kenara alttan çıkarmam gerekiyor. Herhangi bir kenarından, şöyle yan kenarından eksiltmeleri yaptığımız taraftan alırsak daha iyi olur. Şöyle şuradan zincir çekerekten istediğim kadar zincirimi çekiyorum. Evet, yeterli bu benim için. Yani ufak bir şöyle saplar yapmamız yeterli. Şunlar gibi şöyle. Evet, bu kadar zincir çektim. Tığımı çıkardım ve benim şu aradan bunu bu şekilde bağlamam gerekiyor. Evet. Ve bağladım. Şuradaki noktaya tam böyle karşı karşıya gelecek şekilde bağlama işlemimi yaptım. Bu ipi de böyle içine doğru sabitledim ve içine doğru çektim. Kesebilirsiniz de, hiç problem değil. Evet, bu şekilde çileğimiz oluştu. Çok güzel görünüyor. Tam yemelik. Bunları böyle bu şekilde örüp şöyle püsküller falan da takıp çanta kenarlarına falan da çok şık olacağını düşünüyorum. Ya da işte atkı bere uçlarına, şallara vesaire, kazaklara, yeleklere falan da güzel duracağını düşünüyorum. Güzel bir aksesuar olur. Evet, videomu beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da kanalımı desteklemek amacıyla abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.